Hoş Geldin Bebek projemiz iki bin yirmi üç yılının Ocak ayında başlamıştır. E, dağıtımlarımız aktif bir şekilde devam etmektedir. E, Hoş Geldin Bebek projemizin içeriğinde bir adet e, bebek bezi, bir paket e, alt açma bezi, bir zıbın takımı, bir biberon, bir adet ateş ölçer, bir paket ıslak mendil, e, bebek şampuanı, bebek havlusu ve e, bir paket sabun tozu içeren çantasıyla birlikte bir bebeğin ihtiyacı olan her şey mevcuttur. Projemizden Tarsus'tan Anamur'a kadar olan, e, tüm ilçelerimizde ikamet eden sıfır bir aylık bebeği olan bütün vatandaşlarımız faydalanabilmektedir. Başvurularımızı Teksin Mersin uygulaması üzerinden alıyoruz. Başvuru formuna bebeğin kimliğinin, arka önlü fotoğrafını, e, ya da ya-, doğum yaptıklarına dair belgeleri yüklemeleri yeterli olacaktır. E, başvuru formunda kendilerine en yakın mahalle mutfaklarını seçebilirler. E, teslimatlarımız mahalle mutfaklarından yapılmaktadır. Vatandaşlarımızın sisteme girmiş oldukları, e, iletişim numarasına tarafımızca teslimat tarihi ve saati içeren, e, bilgi mesajı gönderildiğinde kimlikleriyle birlikte, e, paketlerini teslim alabilmektedirler.
Ya paket içeriği için e, gerekli şeyler zaten göndermişler. Teşekkür ediyoruz. Bebek bezidir, şampuanıdır, ateş ölçeridir, kıyafetleri falan. Yani gerekli şeyler, ekonomik açısından da bayağı zengin. Teşekkürlerimizi sunarız. E, hamilelik sürecinde e, hamilelik bakım sütü aldım belediyemizden. E, bir de böyle güzel bir paket sundunuz. Teşekkürler.